Hepiniz hoş geldiniz. En son 100 artı milyon coinslik fut draft videosundan sonra bugün yine inanılmaz bir fut draft videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar gerçekten kadrodaki inanılmaz iki oyuncu var. İnanılmaz iki oyuncu değil. İstediğimiz bir tane oyuncu vardı ve onu bulduk. Ve inanılmaz bir kadro kurmayı hedefliyoruz. İnanılmaz fazla coins harcayacağız. Bu videoların daha fazla artması için ve uzun zamandan sonra ilk defa kendi hesabımda galiba fotoğraf çekiyorum. Bu videonun artması için like yağmuru yapın. 1000, 2000, 3000, 4000 demeden like'ları yardırın. Fotoğraf videosuna bir önceki gelen like sayısı şurada. Geçin arkadaşlar. Bakın geçin diyorum, geçmiyorsunuz. Lütfen geçer misiniz? Geçmediğiniz sürece fotoğraf videosu zor gelir. Geçtiğiniz anda ama direkt çekeceğim. Ve yeniyseniz abone olun, bildirimleri açın. Eğer fifa mobile oynuyorsanız ama, çünkü fifa mobile oynuyorsanız bu kanal sizin için var. Bu arada ben şu anda bu videoyu çekerken UCL maçının final maçının başlamasına son 9 dakika var. Ve ben Chelsea'yi tutuyorum. Muhtemelen tabii ki City daha favori ama inşallah Chelsea kazanmıştır. N'Golo, N'Golo, Kante. Tam 9 dakika var şu an, hatta canlı yayında çekiyoruz. Her neyse arkadaşlar, abone oldunuz değil mi? Çünkü bu kanala bir bakarsanız bence abone olacaksınız. Oynamıyorsanız da çok eğlenceli içerikler var. Bak bu videoda mesela eğlenceli. FIFA Mobile oynamana gerek yok sen bu videodan keyif alman için. Her neyse önce dizilişlerimizi seçelim. Dizilişlerimiz gelsin. Sonrasında da kadroya geçiyoruz. Haydi o zaman videomuza başlayalım. Arkadaşlar hemen dizilişlerimiz sıfırdan geliyor ve 4-1-2-1-2 2 dizilişi geldi. Gerçekten harika bir diziliş. Ve şimdi ana kadromuzdan bu dizilişi seçiyoruz ve sonrasında da sizlerle birlikte hemen dizilişimi seçtikten sonra oyuncularımızı açmaya başlayacağız. Haydi o zaman hemen dizilişimize bakalım. Kimler gelecek göreceğiz. Önce bir dizilişimizi açalım. Çok heyecanlandım şu anda. Arkadaşlar hemen ana kadromuza geldik. Şu dizilişimizi seçelim. 4-1-2-1-2 2. Yani geniş olan mı? Dar olan mı bilmiyorum. Ben bunu seçeyim abi. Hatırlamıyorum şu anda geniş mi dar mı? Ben bu dizilişi seçiyorum. Nasıl gelirse öyle yapalım. Ama galiba dar ya. Dar olan dar. MO'luydu çünkü dar olan olabilir. Büyük ihtimalle dar olan. Ben dar olanı seçeyim. Değişikse de değiştiririz. Abi defanstan orta sahadan karışık gideceğim. Bütün oyuncuların gelmesini bekleyeceğim. Bakalım hangi oyuncular gelecek. Öncelikle iki oyuncu seçeceğim. İlk olarak kaleciyi, sonra orta saha, orta saha bir şeyler seçeceğiz. İlk önce iki oyuncu, sonra üçerle gideceğiz. Haydi o zaman oyuncularımızı seçmeye başlayalım. Arkadaşlar inanılmaz burnum kaşındı. İnanılmaz. Çok bilerek bak ekstra hızlı konuştum. Normalde hızlı konuşuyorum. Ay nasıl kaşındı lan? <clears throat> İlk olarak kaleyi çok merak ediyorum. Seçtim aga kaleciyi. Oh my goodness. Areola gel reis. Abi çok saçma Areola'yı almam şu an. Ama Tots geldi diye Tots alıyorum ya. Sizin için alıyorum arkadaşlar. İnşallah Premier Lig'den güzel stoperler de seçeriz. Bakalım CDM'ye kim geldi? Rice. Oo, Premier Lig.
Kadro galiba full Premier Lig olacak arkadaşlar, öyle görünüyor. Areola ve Rice aldık. Hemen kadromuzu Areola ile Rice alalım. Sonra üçerli üçerli böyle mükemmel bir şekilde gideceğiz. Haydi o zaman Areola ile Rice alalım. Bir de CDM gelmesi, CDM müthiş. Normalde CM veya Cam falan geliyordu. Hemen bu iki oyuncuyu alalım. Hemen devam edelim. Arkadaşlar chatte Areola çok iyi yazıyorlar ama şöyle kaleci teke tek, tek bir maçlık teke tek de çok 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 üstün bir durum sergilemiyor. Ve eğer ben maçı kazanamazsam Areola'yı da riske atmak zorunda kalıyorum. Yani boşu boşuna coins'ten zarar edebilirim. 80'lik kaleci ile 96'lık kaleci tek bir maç için çok fazla fark yaratmaz. Gerçekten yaratmaz. O yüzden korkuyorum ve galiba fiyatı çok fazla. Şöyle 8 milyon yazıyorum. Lütfen çık Areola. Gerçekten benim için çıkman şu an çok değerli. Tamam abi, hemen Areola'yı abi. Bu arada galiba çok pahalı ya. Yani 6,5 milyon coins'lik riski girer misin derseniz girmem normal şartlarda. Ama girmek zorunda kaldık galiba. Yok, 4,5 milyon falan olsun abi. 5 milyon üzerinde değilse sıkıntı yok. Şöyle 4,5 milyon diyorum. Bu arada bu videoda çarka gitmek hiç istemiyorum. 4 milyon 319 bin coins Areola'yı aldık. Ve şimdi sırada Rice var. Hemen Rice'ı alalım. Fotoğraf videolarını özlediniz mi bu arada? Ben bayağıdır çekmiyorum. Siz yakın zamanda izlediniz. Bir ara tatile gitmeden bayağı depo videosu çekmiştim. O yüzden bayağıdır çekmiyorum. Ben bayağı özledim ve maçların neler olacağını çok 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 merak ediyorum. Maçtan önce de biraz kupa kastık. Yani zor bir rakip gelebilir. En son 3 maçımda gerçekten çok zor rakipler gelmişti. O yüzden korkuyorum zor rakip gelecek diye. 644 bin coins'e Rice'ı da aldık. Hemen devam et diyorum, ana sayfaya geliyorum ve takımımın gengime geldim. Gengime geldim ama orası aktif değilmiş abi. Yanlış kısım aktif. Şu aktif yapalım. Hatta kadronun ismini de düzelteceğim birazdan. Kadronun ismini bile düzeltmemişiz. Hemen şöyle gelelim. Areola buraya yerleşti ve stoper hattımıza da değil, stoper değil, MDO hattımıza gelelim. MDO hattımıza da hemen Rice'ı yerleştirdik. Fena bir kadro olmuyor şu anlık. Güzel gitti iki tane oyuncu. Ortalama oyuncular geldi böyle. Çok güzel. Rice da çok fazla para da etmiyor. Rice silindiği zaman da sıkıntı yaratmaz. Bakalım kimler gelecek. Hep beraber göreceğiz. Kadronun adını hemen düzeltelim. Arkadaşlar kadromuzun adını da fut draft yaptığımıza göre artık en önemli oyuncular, güzel oyuncularımızı seçebiliriz. İnşallah güzel oyuncular gelir bu arada. Gerçekten çok heyecanlıyım. Özellikle MOO'ya falan güzel şeyler bekliyorum. Haydi bakalım kimler gelecek. Arkadaşlar sağ MO'yu seçiyorum şu anda. Sağ MO'ya da Busquets geldi. Ama kimya için Shaqiri mi alsam yoksa Busquets mi alsam gerçekten çok kafam karıştı. Granit Xhaka da var. Abi ben Shaqiri alacağım. Arkadaşlar Busquets çok çok hayran olan yoktur aranızda zaten. Shaqiri'yi alıyorum. Rating çok önemli değil. Kimya çok çok daha önemli. O yüzden Shaqiri'yi aldım buraya. İnşallah kimse izleyen hiç kimse sinir olmamıştır. Gerçekten hep en iyi oyuncular alacağım. Merak etmeyin. Bu videoda çok da güzel oyuncular alacağız. Almazsak zaten ben bu videoyu yapmam. Başka video çekerim size. Merak etmeyin. Yani abi bu kadar laf söyledikten sonra da buraya şimdi Davies'i almazsak olmaz. Alacağız galiba Davies'i. 99 yani. Yani arkadaşlar yani inanılmaz ya. Aldım bak, sizin için aldım. O kadar söz verdiğim için aldım. Bari sol beke de sağ bek çıkabilir mi diye baktım ve Pique çıktı.
Çok saçma bir kadro. Gerçekten çok saçma oldu kadro. Yani arkadaşlar Premier Lig'den alayım dedim. La Liga çıktı. Şimdi Pique çıktı. Burada şimdi ben ne yapacağım bilmiyorum. Pique'yi alacağım ama Zouma'yı alacağım. Kimya her şeyden önemli çünkü bu oyunda abi. Ben Zouma'yı alıyorum ya. Aldım Zouma'yı. Kimse de umurumda değil şu anda. Şöyle yapalım abi şimdilik. Zouma ile Davies'in yerini değiştirelim. Shaq, Zouma ve Davies'i alıyorum. Hemen sonrasında da iki tane daha üçlü açacağız. Bakalım kimler gelecek. İlk olarak buraya geliyoruz ve 86'lık Zouma açıyoruz. Açamadık. 86'lık Zouma'yı açıyoruz. Açtık. 86'lık Zouma yazdık. Pozisyon stoper. Hemen fiyat 650K'ya çıkar mısın? Oha Zouma. Ayıp değil mi? Bu arada gerçekten hocam ayıp. 672.000 coins'e de Kurt Zouma'yı alıyoruz arkadaşlar. İkinci transferimiz kimdi diye sıradaki üçlümüzde ikinci transfer. Bu arada bana ödül görev falan verme. Saat tam 10 olduğu için bu ödülleri veriyor arkadaşlar şu anda. Ve Şampiyonlar Ligi maçı başladı. Çok heyecanlı şu anda. Hemen buraya şak yazalım. Foden'la Havertz'i görüyorum. Aşağıda Şampiyonlar Ligi maçı açık bu arada. Gerçekten inanılmaz. Hayatımda çektiğim en ilginç video şu an. Bir de aynı zamanda da canlı yayındayım. Harika bir video çekiyorum şu anda. Shaqiri'nin fiyatı gerçekten çok güzelmiş. Şöyle 415.000 coin istiyorum. Kaydı tarama dedim. Ve abi 289 bine falan var. Gerçekten inanılmaz. Şöyle 285 bin yazacağım buraya. Ve bence çıkacak. Sizce bilmiyorum ama oha 289 bin olan da mı 285 bine çıkmadı. Yani şaka gibi be. Shaqiri şaka gibisin. Bu arada Shaqiri'nin ben çok daha büyük olduğunu düşünüyordum. Yaş olarak 29 yaşındaymış. Fenerbahçe'ye geleceği konuşuluyor ya. Geleceğini düşünmüyorum da. Çok da değerli. 14 milyon euro da değeri var. Yaşı büyüktür diye düşündüm ama hatta düşünüyordum. Çünkü çok yıllardır var abi adam. Ve çok çok da büyük değilmiş arkadaşlar yaşı. Shaqiri'yi de aldığımıza göre sıradaki oyuncumuz abi bizi bitirecek yemin ediyorum. Yani yanlışlıkla çarktan marktan çıkarsa vallahi bizi bitirir ya. Ya bu adam bizi harbiden bitirebilir. Fiyat olarak ne kadar acaba? Şöyle bir abi 28 milyon 999 bine de çıkmazsa oha abi ben öldüm ya. Ben öldüm ya. Gerçekten öldüm ben şu anda aga. Abi şaka mı bu? Almasaydım keşke, coins bitti ya. Abi hiç denemediğimiz bir oyuncuyu denemiş olacağız. O yüzden mutluyum ama yani 37'ye var. 39, 30, 37 milyon. Oha abi gerçekten oha ya. Gerçekten oha ya. Ben bu kadar pahalı olduğunu arkadaşlar nereden bileyim ya. Ama aldım. Söz verdim çünkü iyi gelen olursa alacağım dedim. Gözünüzün kalacağı oyuncu olursa alacağım dedim. Yani keşke alsaydı diyeceğiniz. O yüzden aldım neyse, o yüzden Busquets'te falan sakın aklınız kalmasın. Bak gerçekten sizin için uğraşıyorum. Bu videolar zaten ben kendim olarak bakıyorum izleyici. Diğerleri çok önemli değildi. Pozisyonu stoper yapıyorum şimdi arkadaşlar burada. Ve Zouma'yı alacağım. Diğer oyuncunun kim olduğunu şu an hatırladım. Shaqiri'ydi. Hemen buraya da Shaqiri alalım. Zouma belki sağ bekte oynayabilir yani belli olmaz. Pozisyonu hemen Shaqiri yapıyorum. MOO yaptım ve Şak yapıyorum. Şak yaptım. Hemen arkadaşlar sıradaki üçlümüzü seçelim. Sonra da sıradaki üçlümüzü tekrardan seçeceğiz. Haydi bakalım güzel oyuncularımıza. Arkadaşlar şimdi sol MO'yu açıyoruz. Sol MO'da Malinowski geldi. Serie A'dan Olabilir ya. Serie A'dan alalım arkadaşlar. Serie A'dan alabiliriz. Malinowski'yi alalım. Santrafor zaten istediğimiz oyuncu belli. Söyleyeceğim de birazdan. MOO'yu da açıyorum şu anda. Ama MOO gerçekten sinir bozucu geldi. Hesapta da Schweinsteiger olmadığı için, Joao Felix de olmadığı için Kamada'yı mı alsak acaba? Bundesliga'dan Kamada'yı alıp CM'ye koyabiliriz. Davies'le belki kimya yapabilir. Arkadaşlar La Liga'dan hiçbir şekilde oyuncu olmadığı için Kroos'u da almıyorum. En yüksek reytingli de Kamada. O yüzden buraya Kamada'yı aldım ve Malinowski ile Kamada'nın yerini değiştirdim. Bence böyle gayet güzel oldu. Ve sırada da sol stoperi açıyoruz. Ruben Dias geldi. Süper oldu. Hem de Ruben Dias'ı alacağız. Arkadaşlar daha ne istiyor? Bu videoda var ya gerçekten çok inanılmaz oyuncular göreceksiniz ha. Davies, Ruben Dias şu andaki inanılmaz ikili. Biri zaten var arkadaşlar, biliyoruz. Bilmiyorsunuz ama bileceksiniz yani, thumbnail'ı falan görmüşsünüzdür. Neyse, spoiler'a gerek yok. Abi gerçekten güzel kadro oluyor bu arada. Haydi sıradaki 3 oyuncuyu alalım. Sonra da sıradaki 3 oyuncuya bakacağız. Şu 3 oyuncuyu da hemen kadromuza ekleyelim arkadaşlar. İlk olarak geliyoruz ve Kamada'yı alacağız. Hemen şöyle Kamada yazalım. Kamada yazdıktan sonra 89 ratinglik. Fiyat olarak da gerçekten hiç pahalı olmadığını düşündüğüm, krallık yapacağını, 450 bin coins'e dahi olabileceğini düşündüğüm bir oyuncu ki 189 bine var. Benim kralım artık. Bu saatten sonra Kamada en sevdiğim futbolcular arasında ilk bine girer arkadaşlar. Yani bir zahmet girsin o kadar da. Her neyse 129.999 yazalım şöyle. Yani 127.550 coins'e Kamada'yı burada görmüş olduğunuz gibi alabiliyoruz arkadaşlar. Hemen Kamada'yı aldık ve sırada 97'lik Malinowski alıyoruz ve sonrasında da 99'luk bir oyuncu var. Ve Malinowski'yi de şimdiye kadar hiçbir fotoğraf videosunda ve hiçbir videomda hiçbir şekilde almamıştım. O yüzden Malinowski'yi de almak bence fena bir durum olmadı ama Malinowski'nin fiyatı da anlamsız bir pahalılık var galiba. Sinirimi birazcık bozdu şu an. Abi bu adam satılmaz da şimdi gerçekten. Malinowski sen niye bu kadar pahalısın ya? Malinowski az bulunduğu için pahalı sadece. Oha 30 milyon. Abi bu nasıl bir kadro? Kadroda sadece güzel oyuncular yok. Kadro inanılmaz pahalı bir kadro oldu. 30 milyona alıyorum Malinowski'yi şu anda. İyi mi özellikleri filan? Sanmıyorum abi. Bu niye bu kadar pahalı? Malinowski yapma etme gözünü seveyim ya. Abi bir silindiğini düşünsenize şunlardan birinin. Büyük risk lan. Fena büyük risk. Anormal bir risk yani. Böyle risk mi alınır? Bu ne? Manyak mıyız oğlum biz? Kim almış? Aa, Ruben Dias'ı da almayı unuttum da. Daha Ruben Dias'ı almadım. Ben aldım sanıyorum. O kadar 100 milyon coins gitmiş olacak Ruben Dias'tan sonra. Harika ya. <laughs> Gerçekten battık. Battık. 14 milyon filan abi galiba. 12 milyon 478'e var, 441'e var ama gerçekten bu oyuncuları satmak inanılmaz zor arkadaşlar. Ben bu fotoğraf videolarında gerçekten hani en kaliteli, en güzel şekilde izlemeniz için uğraşıyorum. Ama gerçekten galiba biraz fazla uğraşıyorum. Her neyse Ruben Dias'ı buraya alalım ve şimdi şuraya Malinowski'yi alıyorum. Malinowski'yi almayacağım, yok. Önce diğer MOO'yu alalım. Kamada'yı alalım. Kim Kamada'yı geriye çekip tekrardan orayı alıp direkt koyarız.
Hemen şöyle gelelim. Bu arada orta saha gerçekten çok kolay geçilebilir bir orta saha gibi oldu. Bir değişik oldu. Malinowski'nin de 14 tane becerisi varmış. Güzel oldu. Malinowski'yi de koyduk. Şimdi 2 tane santrafor alacağız ve bir tane stoper alacağız. Stoperimiz lütfen Premier Lig'den olsun. Gerçekten ya Premier Lig ya Bundesliga ama %99 Premier Lig olsun. Gerçekten Bundesliga çok önemli değil. Davies'te Kamada zaten 20'ye 12 alıyor. Bir şey olmaz. Santraforlarda da ben bulurum abi. Santraforlar zaten hangi nereli olduğunu ben biliyorum santraforların. Her neyse arkadaşlar, hemen devam edelim. Arkadaşlar sıradaki 3 oyuncumuzu açıyoruz. İlk olarak sol santraforumuzu açıyoruz. Sol santraforumuzda görmüş olduğunuz gibi kralımız, Romelu'muz, Lukaku'muz var. Lukaku'muz, Romelu Lukaku. Sağ santrafor Cristiano Ronaldo. Çift santraforu görmüştük ve direkt ben bu kadroyu kurarım demiştim. Şampiyonlar Ligi de maçı yaklaştı. Siz diyorsunuz ki en iyi kadroyu kur ve arkadaşlar gerçekten güzel kadro oluyor. Dias, Davies'ten, Areola, Mario kimseden haberimiz yok. Malinowski'den de yoktu. Kimya inşallah güzel olur. Şimdilik 168 gözüküyor. Ve sağ stoperimizi açıyoruz son olarak. Sağ stoperde Premier Lig'den Fabinho geldi. Abi bence Fabinho alalım. Hiç Luke Shaw'la falan uğraşmayalım. Daha yüksek diye Tots diye. Stoper olsun, gerçekten işimize yarasın arkadaşlar. Gerçekten Fabinho şu an çok çok daha işimize yarar. O yüzden ben Fabinho'yu alıyorum. Ülke olarak da zaten çok fazla fark etmeyecek. Fabinho'yu yerleştirdik. Kimyada 200 oldu. Bence 200 kimya gerçekten yeterli. Çok çok sıkıntı yaşatmazlar. Lukaku'yu da siz izleyin diye arkadaşlar gerçekten bulmaya çalıştıkça öldüm. Davies'i de yeni izliyorsunuz. Ruben Dias'ı da ilk kez izleyeceksiniz. Bakalım neler yapacağız. Defans ve hücum attı bu arada. Bayağı iyi oldu. Şu Ronaldo da baktı Ronaldo. Her neyse. Haydi arkadaşlar. Şu oyuncuları da alalım da bir maçımıza girelim. Kadro beklediğimden çok çok daha iyi geldi bu arada. Hemen maçımıza girelim. Bakalım neler olacak. Arkadaşlar en düşük ratingden yükseğe doğru gidiyoruz biz biliyorsunuz her zaman. Şimdi 93 ratinglik Fabinho'dan başlayacağız. Bu arada Ruben Dias 12 milyon 473 bine satılmış. Herhalde satabilirim o zaman arkadaşlar. Öyle görünüyor. Fabinho yazınca çıkıyor muydu hatırlamıyorum ama galiba çıkmıyordu ve çıkmazsa birazcık üzülebilirim. Çıkar mısın Fabinho? Gel. Fabinho'yu 881 bin coins'e alabildik. Şimdi Ronaldo'yu da ucuz bir fiyata alabileceğiz sanırım. Hemen şöyle 96 yapalım arkadaşlar burayı. Ve şuradan sıfırla diyelim. Ve. Pozisyonu santrafor yapalım. Zaten ikisi de santrafor. Fiyat olarak Ronaldo'nun 3.999 bin olduğunu düşünüyorum. Her şeyi tek tek düzenli bir şekilde yazıyoruz. Ve Vamos Ronaldo. Vamos Ronaldo yazdık. Arattık bakalım. Oo, Ronaldo da birazcık reis. Beni de silsem biraz üzül dedi Ronaldo galiba. O yüzden şöyle bir 5 milyon falan. Evet, tam tahmin ettiğim gibi 1 milyon daha üstündeymiş. 4.563 yazalım. 4 milyon 563 yani arkadaşlar. Hemen 4 milyon 563 bin yazalım. Çok rahat bir şekilde bulabileceğimizi düşünüyorum Ronaldo'yu. 4 milyon 563 bin yazdığımızda evet 4 milyon 400 bin dahi var. 4 milyon 416 bine var. Evet, en iyisi sanırım 4 milyon 416 binlik olan, daha ucuza da yok. 4 milyon 414 bine zaten satılmış. 4 milyon 416 bin alacağız. En merak ettiğim ve hiçbir şekilde fiyatına bakmadığım Lukaku. Lukaku'yu almadan 100 milyon harcadık. Yani şu ana kadar rekor kadro. Her videoda yeni bir rekor kırıyoruz. Rekor kadromuzu şu an kuruyoruz ve eğer Lukaku silinirse GG olacağız gerçekten. Ve arkadaşlar <laughs> gerçekten şu an inanılmaz korkuyorum Lukaku'nun fiyatına.
100 milyon falan yazmaya gerek yok herhalde. 50 milyon yazınca çok rahat bir şekilde çıkar diye düşünüyorum yani. En kötü ihtimalle 50 milyondur. Evet tamamdır. Lukaku gerçekten çok sağ ol. En azından 35 milyon civarısın. Yani ben bu her birinden 3'er milyon zarar etsem zaten GG olduk bile. 30 milyona var Lukaku. Güzel abi. 30 milyonluk Lukaku'yu alalım. Kimse ama 30 milyonluğu almıyor. Yani kim bilir ne kadar alınacak acaba? 28'e falan satabilecek miyim merak ediyorum. Ama adamım Lukaku'yu da aldık. 95 milyon kaldı. 200 milyon üzerine coins vardı. Şu ana kadar gerçekten rekor bir kadro kurduk. Lukaku'yu buraya koydum. Ve yanına da Cristiano Ronaldo'yu koyuyoruz. Hemen buraya da Ronaldo'yu koyduk. Yerleştirdik arkadaşlar. Şöyle yerlerini bir değiştirelim. Bu arada 229 kimya oldu bu arada. Gerçekten güzel oldu. Daha yer değiştirmeye gerek var mı? Yok. Bunlar bozar diye düşünüyorum. Aa, stoperi koymadık o yüzden. Şimdi stoperi koyunca belki birazcık düşebilir. Normal. Fabinho'yu buraya yerleştirdik. Bakalım ne olacak? 214. Şöyle yerleştirdiğimizde ne oluyor? Hala 214. Tamam, böyle kalsın. Bu arada bir dakika, Zouma'yı buraya alalım ne olur? Zouma'yı buraya alsak 221 oldu. Böyle yaptığımız zaman nasıl oluyor? Evet, 221 daha iyi. Evet, Fabinho hangisi daha hızlıysa onu sağ beke koyabiliriz aslında. Arkadaşlar en yavaşı Zouma, en hızlısı Ruben Dias ama Ruben Dias reytingi çok yüksek diye büyük bir ihtimalle ve Ruben Dias'ı buraya aldığımızda gerçekten kimya olarak bayağı bir çöküntü yaşıyoruz. O yüzden ben Fabinho'yu sağ beke alacağım. Zouma ile Ruben Dias ikili olarak orada dursun. Güzel olur. 221'de kimyamız olsun. Olabildiğince yüksek kimyamız olsun. Haydi o zaman teke tek maçımıza girelim. Bakalım teke tek maçını kazanabilecek miyiz? Bakalım başımıza neler gelecek. Gerçekten benim için çok heyecanlı bir maç olacak. Eğer maçı kazanamazsak, yani berabere kalırsak eğer 3 tane oyuncuyu çıkarma hakkım var. 99'lukları çıkartırım tabii ki. En pahalıları çıkartırım ve onları boş olarak bay geçebilirim. Yani ihtimali biraz daha artar. Yani zarar etmeme ihtimalim biraz daha artar. Eğer yenilirsem hepsini koyuyorum. Lukaku, Mukaku hepsi gidebilir ki Davies falan gidebilir arkadaşlar. Gerçekten çok sıkıntı olur. Ama eğer kazanırsam hiçbir sıkıntı yok. O yüzden kazanmalıyım. Ama 10 milyonun üzerinde 3'ten fazla oyuncu var. O yüzden gerçekten sıkıntı olabilir. Hemen oynaya basacağız ve bakalım başımıza neler gelecek. Arkadaşlar buradan oynaya tıkladık ve bakalım neler olacak maçta göreceğiz. Yani gerçekten çok heyecanlıyım. Aynı zamanda şu anda da maçın UCL maçının 12. dakikası oynanıyor. Ve Chelsea'yi çok istiyorum. Kante bu arada içeri sokulmuş, bir şeyler olmuş. Her neyse bizim maça odaklanalım. 121 gen 221 kime? Oley oley tamam. Az önceki rakipleri görseniz inanılmaz. Bu arada 5'li defans var. Benim bu maç gol atmam lazım. Lukaku sana güveniyorum. Rakip Türk belki beni tanır. Reis beni tanısana. Lütfen beni tanı. Bak fut draft videosu çekiyorum. 5'li defans açmış. Ve riskli bir defans arkadaşlar. 5'li defansı karşı oynamak gerçekten kolay değil. Bakalım ne olacak. Fabinho da sağ bek. Sağ bekimizde de sıkıntı var. Abi inşallah güzel oynarız ve güzel bir galibiyet alırız. Malinowski şimdi. Malinowski 30 milyon coinslik değerim var ve 30 milyon coinslik hareketler yapar mısın? Lukaku geçebilecek mi? Lukaku geçemedi. Presle alır mıyız? Aldık aslında. Abi geliyorlar ya. Hayır, benim bu maç gerçekten gol yememem lazım ya. Bu maç benim gerçekten gol yememem lazım abi. Areola sana da o kadar verdik. Abi yenilirsem bu maç gerçekten. Abi bir dakika. Hayatımın şu an en korkulu anına geliyoruz. Hayır abi bu maç Lukaku çok yavaşsın.
Lukaku biraz hızlı olman gerekiyor biliyor musun? Reis. Reis yürü reis. Aferin lan. Geçti aradan vallahi. Gir lan içeri. Abi girseniz içeri. Ronaldo bak bu Ronaldo. Bak bu Ronaldo'ya atacağım gol atacak. Bak bu Ronaldo'ya atacağım gol atacak. Bak bu Ronaldo lütfen şu an çok önemli benim için. Haydi 5 milyon da verdim sana at ya. Ronaldo lütfen. Vur Ronaldo at. Abi sen bug'lı değil misin? Bir tek bende mi kaçırıyorsun bu kafayı? Abi sakın bak öyle şeyler sakın yaşamamamız lazım. Bak Ronaldo bir daha. Hadi yavrum. Hadi oğlum vur bakayım. Bug'lı Ronaldo be. İşte bu. Tamam. Yes. Bu adam bu kafayı atması lazım. Bu adam bu kafayı kesinlikle atması lazım. Sü. Abi bak ben bu maçı yenilirsem ben bu videoyu canlı yayında çekiyorum zaten arkadaşlar. Benim footdraft videolarımla alakalı bütün canlı yayına gelenler nasıl çektiğimi biliyordur. Her seferinde geçen videoda çok büyük riske girmiştik. Bu videoda arkadaşlar yani 10 milyondan üzeri kesin gider oyuncu artık ya. Bu kadar şanslı olma ihtimalimiz yok. Davies lütfen iyi oyna Davies. Sen nasıl hata yaparsın? Sana 40-50 milyon verdik. Abi orta kafa gol şeklinde oynayamıyorum şu maçı. Allah aşkına Fabinho nereye gidiyorsun? Tamam kötü orta açmış. Arkadaşlar hayatımın en stresli videosundayız. Hayır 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 vur. Kamada. Çok güzel pas. Al onu. Ronaldo koş Lukaku. Koş Lukaku. Allah aşkına koş. Allah aşkına iyi koş. Aldın lan. Hadi al onu. Al onu kaybetmez. Senin fiziğin çok iyi. Abi senin fiziğin çok iyi. Ne yapıyorsun Lukaku? Aha. Abi yapma be. Fena dalıyoruz ama golü bulamadık diyecektim. Neyse koş Shaqiri. Ronaldo çek çek çek. Abi yapma hocam dik topu. Ya Davies o kadar hücuma çıkmış. Ben niye hücum oynuyorum şu an? Allah'ım kafayı yiyeceğim. Arkadaşlar hayatımın en stresli maçının ilk yarısı bitti. Şu maç bir an önce bitebilir mi? Allah rızası için ya. Davies al onu. Aferin Davies. Tamam çok iyisin. Davies böyle şeylere çok ihtiyacım var. Niye abi oraya atıyorsun ya? Önde boşta adam var. Niye oraya atıyorsun Zuma ya? Abi Areola çok teşekkür ederim ama bu korner gol oluyor ya. Kornerler gol oluyor. Allah aşkına ben öne atacaktım ya. Ya yemin ediyorum ben öne atacaktım. Kimseyi şu an silemem. Hayır Shaqiri vur ona. Helal olsun. Abi gel çek çek. Ronaldo aferin. Abi ben basmadığım tuşlara basıyor bu oyuncular. Gerçekten basmadığım tuşlara basıyorlar. Çok ilginç bir maç oynuyoruz şu anda. Al Ronaldo. Lütfen pas atma. Aa penaltı. Yes penaltı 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 be. Abi çok iyi. Bunun gol olmama ihtimali yok. Atarsın Lukaku artık. Yes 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 yes. Abi hayatımın en stresli maçını oynuyorum. Bu nasıl maç? Bu nasıl maç? 2-1. Haydi abi. Kazanacağız ya, kazanacağız ya. Kimi kurtarıyoruz acaba kazanarak? Tamam ben kesinlikle gol yiyorum. O yüzden hücum oynuyorum şu an ama oynamasa mıydım? Ruben Dias dön abicim. Rica ediyorum. Geç şu an Ruben Dias. Hayır. Tut onu Areola. Areola aferin sana. Areola ikinci kez bizi kurtardın şu an. Adamsın Areola be. Yemin ediyorum Areola sen var ya bu maçın adamısın. Ne yaparsan yap bu saatten sonra. Davies al onu. Davies bırakmayın şu topları. Bırak. Abi ortaya izin vermeyin. Şu orta kafa gole izin vermemem lazım ya. Bu fırsatı vermemem lazım ya. Orta kafa gol fırsatı sakın vermeyin abi. Bomboş gol atıyor ya. Hiçbir işe yaramadı. Aferin Davies vur. Ya Davies sen var ya kralsın. Abi hepiniz süper oynuyorsunuz ya. Adamsınız ya. Yemin ediyorum ruh olarak savaştık lan bu maç.
İlk defa bir FIFA Mobile maçımda ruhen savaştığını görüyorum oyuncuların. Gerçekten abi. Şu an top nerede kalacak? Abi son atak rakipte bu arada. Davies lütfen izin verme. Hayır hayır hayır. Fabinho dik ona. Ayağınla dikebilirsin. Aferin, bitir hoca. Bitir hoca. Hoca bitir hoca. Hoca bitir hoca. Hoca bitirebilirsin. Sıkıntı yok. Ben bu maçı kazanmış olacağım bitirirsen. Benim 3. gole gerek yok. Yes be. Ya ben bu maç kazandım ya arkadaşlar. Fut Draft serisinde ben şu an hayatımın en iyi fut draft bölümünü, en pahalı, en heyecanlı maçı galip geldik. Daha ne isterim bilmiyorum abi. Şu anda çarktan inşallah 30 milyon üzerinde oyuncu gelir. Gerçekten çok güzel bir galibiyet aldık. Süper bir maçtı. O penaltı da zor pozisyonu gerçekten çok zor olarak kazandım. Ya kazanma ihtimalimin daha düşük olduğu bir maçı kazandım. Yani gerçekten daha düşüktü. Çünkü zorlandım. Rakip geldi. Areola'nın inanılmaz kurtarışları. Kaleci önemli değil dedim alırken. Sizin için aldım ve kalecinin önemini gördük. Ben 80'lik falan bir kaleci alsam gerçekten çok sıkıntı yaşarmışım. Areola senin 10 milyonunu 20 milyonunu bile riske atarım reis. Adamsın. Bu videoda şu an bu kadrodaki bütün oyunculara duygusal yük bağladım. Yemin ediyorum adamsınız abi. Hemen arkadaşlar giriyoruz ve bütün oyuncuları çarkı yazıyoruz. Bakalım kim silinecekmiş. Eğer ben bu maçı kazanamasaydım veya berabere kalsaydım. Bakalım kim silinecekmiş ve yenilebilirdim ben bu maçı. Orada Areola'nın kurtarışı ve bizim geri dönüşümüz çok önemliydi. Hadi bakalım. Arkadaşlar şu anda stressiz olmanın verdiği huzuru ve mutluluğu size anlatamam. Gerçekten yani inanılmaz bir mutluluk ve inanılmaz bir huzur. Ve şu anda sizlerle beraber bu çarkı çevireceğim ve çıkan oyuncu eğer ben bu maçı yenilseydim silinecekti. Bakalım kimmiş. Bakalım kaç milyon coinslikmiş. Kim geliyor? Değil, Zuma mı geliyor? Dias değil. O... Abi Areola 2-0'lık olan golü yeseydi belki de şu anda batmıştım lan. Abi şu an ben... Oha! Arkadaşlar canlı yayına girin. Benim canlı yayın kaydıma 29 Mayıs'taki canlı yayın kaydıma girin. İzleyin bu anları. Tamamen canlı canlı oluyor her şey. Yemin ediyorum kurgulasan olmaz bu şekilde ya. Nimo TV'den girip baksın isteyen. Şaka mı bu abi? Bir de chatten birisi de bilmiş her şeyi bu arada. Herkes ona şu anda inanılmaz şeyler yazıyor. Arkadaşlar hemen oyuna giriyoruz. Arkadaşlar bu arada chatte birisi bayağı kainlik yapmış. Adı da Mehmet İnanır. Herkes yazıyor. Var sende bir şey falan yazıyorlar. O yüzden videoda da ismini söylemek istedim. Helal olsun diyelim. Şuraya bir Roberto Carlos koyalım arkadaşlar. Eğer bu maçı yenilseydik başımıza ne geleceğini söyleyeyim. Ve yenilme ihtimali olan bir maç. Gerçekten çok rahat kazanmadım. Ve Zoom'u falan çıkacakmış. Boşuna mı kazandım diyordum. Abi şu an ben bu adamı bak önerilen fiyatı bile bu şekilde olan adamı şöyle 101 yazacaktım buraya. Buraya 100 yazacaktım. Böyle gönderecektim. Göndere basacaktım. Ve zorundaydım yani, yapmak zorundaydım. Belki gözlerim dolardı.
Sinirden filan. Belki de olsun arkadaşlar. Sizin için değer filan derdim. Ama değer, gerçekten değer. Bu heyecanı ben FUT Draft'ta asıl yaşamak istediğim o stresi ve o heyecanı yaşadım. Ve asıl başarmak istediğim şeyi başardım şu anda. O yüzden o kadar mutluyum ki anlatamam. Burada videomuzun sonuna geldik. Davies'i geri koyalım arkadaşlar. Hemen Lukaku'yu satmam lazım. Lukaku seri A olduğu için hemen değeri düşecek çünkü. Geriye kalanları yavaş yavaş satarız. Ben zaten 10 milyona yakın zarar ettim ama 10 milyona yakın zarar edebiliriz. Bir şey olmaz. Yani oyuncu başı 2-3 milyon gidecek zaten. Hemen satılmıyorlar maalesef. Olsun arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Fut draft videoları çok eğlenceli oluyor. Bence like atın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Ve arkadaşlar bay bay. Görüşürüz.